Sevgili fizik canavarları, hepinize en güzel merhabalardan bu videoda bir tane daha gönderiyorum. Ümit ediyorum bu videoda da iyisinizdir. Sevgili fizik canavarları, bu videoda size basınç ve kaldırma kuvveti ünitesindeki basınç konusuna giriş yapacağız. Basınç konusuna giriş yaparken de katı basıncı, yani daha doğrusu maddenin 3 hali olan katı, sıvı ve gaz için katılarda basınç meselesini önce göreceğiz. İsterseniz vakit kaybetmeden önce basınç nedir ile başlayalım. Hadi gelin buyurun başlayalım. Basınç nedir diyoruz. Basınç birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Burada önemli nokta şu. Birim yüzeye etki eden kuvvet arkadaşlar. Birim yüzeye etki eden kuvvete biz ne diyoruz? Basınç diyoruz. Şimdi yüzey alanı diyelim ki adamın S kadar. Aslında bir orantı da kuruyor olabiliriz. Aslında burada bir orantı kuruyoruz. S tabanına etki eden kuvvet F kadarsa bir birim yüzeye etki eden kuvvet P kadardır diyoruz. Burada basıncın değeri skaler bir büyüklük. Birimi ise arkadaşlar kuvvetin birimi Newton, alanın birimi metrekare olduğu için Newton bölü metrekare bize ne verecektir? Pascal verecektir. Ama biz basıncın birimini atmosfer, santimetre, civa ve bar olarak da ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Buraya dikkat edin. Şimdi katılarla ilgili bilmeniz gereken en önemli kurallardan birincisi arkadaşlar. Katılar üzerlerine etki eden kuvveti etki doğrultusunda aynen iletirler. Yani siz bir çekiçle çiviye bir F1 kuvveti uyguluyorsanız S1 ve S2 alanlarına bakılmaksızın F1 kuvvetiniz F2 kuvvetinize nedir arkadaşlar? Eşittir. Bakın burası önemli. Kuvveti ne yapacak? Aynen iletecek adam. Kuvveti aynen iletir. Ama alan ne? S1'in alanı S2'nin alanından daha büyük. S2 daha küçük. Sivri olan uç alttaki uç. O halde basınç ifadesine geldiğimizde eğer burada kuvvetler eşitse kimin alanı küçükse oradaki basınç ne olacak arkadaşlar? Büyük olacak. O halde demek ki S2 alanının küçük olduğuna göre alanın küçük olduğu yere basınç ne olacak arkadaşlar? Büyük olacak. O zaman P2 basıncı P1 basıncından ne olacak? Daha büyük olacak. Burada önemli mesele şu arkadaşlar. Basıncın büyümesi, bakın basıncın büyümesi otomatik olarak katının yüzeye batmasını da artırıyor. Yani daha doğrusu aslında batma miktarı nerede daha fazla deseniz o zaman ikinci yüzeyde, yani şurada batma miktarı daha fazla demektir. O zaman burada batma daha fazla demektir. Yani yüzeye batmak burada daha kolay demektir. O halde aslında şunu söyleyebilir miyiz? Yani yüzeye uygulanan basınçla yüzeydeki batma miktarı doğru orantılıdır diyebilir miyiz? Elbette diyebiliriz arkadaşlar. Burası önemlidir. Basınç ile batma miktarı doğru orantılıdır arkadaşlar. Şimdi yumuşak kara batmamak için ne giyeriz? Kar ayakkabısı giyeriz. Niye kar ayakkabısı giyeriz? Çünkü kar ayakkabısının yüzeyi nedir? Geniştir arkadaşlar. Efendime söyleyeyim, bir yüzeye çivi çakarken demin söyledim işte sivri olan tarafını tahtaya getiririz. Bir futbolcular niye krampon giyerler? Çünkü tabanı çivilidir. Bu çivili olmasının nedeni yüzeye yaptığı basınç artacak. Çünkü alan küçülecek, basınç artacak. Böylelikle yüzeye daha çok batıp, çime daha çok batıp sürtünmeyi artıracak. Böylelikle kaymadan koşabilecek yani.
Bir elmayı ya da bir ekmeği keserken bıçağın hangi tarafını kullanırsınız arkadaşlar? Bıçağın keskin tarafını, sivri tarafını kullanırsınız. Neden? Çünkü burada alan küçülmüştür, basınç büyümüştür, kesmeniz daha rahattır, batma da daha büyüktür diyeceksiniz. Buraya dikkat edin. Yani günlük hayatta biz basınç deyince aklımıza ne gelecek? Batma gelecek. Olaya dikkat edin. Gelin isterseniz bununla ilgili bir soru çözelim arkadaşlar. Şöyle diyor, K cismi bir konumundayken yatay zemine uyguladığı basınç 20 Pascal'dır. Buna göre K cismi 2 konumuna getirdiğinde yatay zemine yaptığı basınç kaç Pascal'dır diyor. Şimdi ben bu K cisminin ağırlığının ne kadar olduğunu bilmiyorum. Mesela ben bunun ağırlığına G kadar desem, buradaki adamın ağırlığı da G kadardır. Niye ben ağırlığı veriyorum? Çünkü ben biliyorum ki cisimlerin yüzeye uyguladıkları kuvvet aslında kendi ağırlıkları kadardır. Yani burada taban etkiden kuvvet ne kadar desem kendi ağırlığı kadardır. Peki burada taban etkiden kuvvet ne kadar desem orada da kendi ağırlığı kadardır. O halde her iki durumda da F1'de de F2'de de taban etkiden basınç kuvveti nedir birbirine? Eşittir. Gelin basınç ifadesini yazalım. Şimdi P1 durumunda, yani buradaki durumda P1 durumundaki basıncınız 20 Pascal'mış ya, buradaki değer ne kadardır? G bölü 5 metrekaredir arkadaşlar. Peki buradaki basıncınız ne kadardır arkadaşlar? P2 basıncı ne kadardır? G bölü 2 metrekaredir. Buradaki değeri ne veriliyor? 20 Pascal veriliyor. Newton bölü metrekare. O zaman 20 kere 5 ne yapacak? 100. O zaman burada G kaç Newton'muş? 100 Newton'muş. Getir burada G gördüğün yere eğer 100 yazacak olursun arkadaşım. Buraya 100 yazdığında buraya 2'ye bölersem ne çıkacak burası? 50 Pascal çıkacaktır. O halde demek ki birinci şekilden ikinci şekilde getirdiğinizde taban etkiden basınç 20 Pascal'dan 50 Pascal'a çıkacak ve 30 Pascal artacak diyeceksiniz. Buraya dikkat edin. Sevgili fizik canavarları. Peki cismin üzerine artı bir kuvvet gelirse ne olacak? Yalnız burada bir şeye dikkat edin. 10 Newton'luk kuvvetlerle etki ederken buradaki 10 Newton'luk kuvvet aşağıya doğru, buradaki 10 Newton'luk kuvvet yukarıya doğru etki ediyor. Şimdi bu adamların ağırlıkları verilmiş. K'nın ağırlığı aşağıya doğru ne kadarmış arkadaşlar? 50 Newton'muş. L'nin ağırlığı ne kadarmış arkadaşlar? Aşağıya doğru 70 Newton'muş. Bana bunların basınçlarının ne kadar olduğu soruluyor. Şimdi ben basıncın formülünün ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. Basıncın formülü neydi? F bölü S'ydi. Yani basınç kuvveti bölü taban alandı. P1 için yazıyorum ben. P1 için taban etkiden kuvvet bak. 50 Newton var. 10 Newton da yukarıdan gelecek. Toplam kaç Newton var aşağıya doğru? 60 Newton var. 60 bölü taban alanı ne kadar? 2. O zaman burada basıncınız kaç çıkacak? 30 Pascal çıkacak arkadaşlar. Yalnız ikinci duruma geldiğinizde bir şeye dikkat edin. 10 Newton'luk kuvvet yukarıya doğru etki ediyor. 70 Newton'luk kuvvet zıt yönde. O halde diyeceksin ki taban etkiden basınç kuvveti ne kadardır dediğinizde 70 eksi 10 60 Newton. 60 Newton'luk kuvvet taban alanınızda 3 olduğu için basıncınız ne kadardır? 20 Pascal'dır diyeceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey fizik canavarları 10 Newton yukarıya doğru, 10 Newton aşağıya doğru. Topladım, çıkarttım. Buraya mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Burayla ilgili bir aslında not da diyebiliriz, bir örnek de diyebiliriz aslında. Şimdi bizim elimizde bir tane fizik kitabı var. Bu fizik kitabını yatay bir düzlem üzerine yerleştirmişiz, bir de eğik düzlem üzerine yerleştirmişiz. Şimdi burada önemli olan mevzu şu. Biz basıncı aslında Dik kuvvetler alıyoruz. Yani yüzeye etki eden dik kuvvet için alıyoruz. Şimdi aslında ikinci şekilde yatay zeminde bulunan fizik kitabının zemine yaptığı etki aslında kendi ağırlığı kadardır. Yalnız bak burada şurada artık sen burada açıyı artırdıkça biz ne yapıyoruz? Masanın şu tarafındaki ayağı kestiğimizi düşünün. Yani bunu durmadan aşağıya doğru indirdiğimizi düşünün. Fizik kitabı buradan kayıp aşağıya inecektir. Otomatik olarak aslında bu aşağıya kayması demek bunun yüzeye yaptığı etkinin azalması demektir arkadaşlar. Yani bunun buraya yaptığı etki diyelim ki F kuvveti kesinlikle G'den nedir arkadaşlar? Daha küçüktür diyeceksiniz. F kuvveti G'den daha küçüktür diyeceksiniz. Niye? Çünkü artık bu adam kaymaya başlayacak. Yüzeye yaptığı etki de azalmış olacak. O halde şunu söylüyoruz. Diyoruz ki eğer siz yatay düzlemden bir eğik düzleme gelirseniz yüzeye etkilediğiniz basınç kuvveti azalır. O halde cismin yüzeye yaptığı basıncın en büyük olduğu durum nerededir? Yatay zemindedir. Buraya dikkat edin. İsterseniz KLM cisimlerini ele alalım. Bakın KLM cisimler için dikkat edin. Burada bu adamların ağırlıkları aynı olduğunu kabul edelim. Aynı olduğunu kabul edelim. Bakın burada K ağırlığının tamamını yüzeye verirken L ve M vermiyor. Ve L'nin açısı alfası daha büyük olduğu için o zaman L'nin yüzeye yaptığı kuvvet ya da etki M'nin yaptığı etki de nedir arkadaşlar? Daha küçüktür. O halde burada söyleyeceğim şey nedir? K'nın basıncı ya da basınç kuvveti en büyüktür. Sonra M, sonra da ne gelecektir? L gelecektir. Yani şunu unutmayın. Açı ne kadar büyürse sizin buraya yaptığınız kuvvet o kadar azalacaktır. Yani ben burada FL yazarsam buraya da FM yazarsam arkadaşlar. Burada FL FM'den daha küçüktür. Buraya dikkat edin. En büyük kuvvet K'da, sonra L'de, sonra M'de. Tabi bunlar aynı ağırlıktaki KLM cisimler olduğu için özdeş olduklarından dolayı bunlar böyle S diyeceğimiz için sonuçta elde edeceğimiz ifade bu olacaktır. Fizik canavarları. Diyor ki ağırlıkları sırasıyla 30, 20 ve 50 olan diyor KLM cisimlerini sırasıyla şekildeki düzleme yerleştirmiştir. Bak soruya dikkat et. Sorunun köküne dikkat et sevgili canavarım. Buradaki sorunun kökünde diyor ki basınç demiyor, basınç kuvveti diyor. Bakın basınç kuvveti diyor. Eğer basınç kuvveti diyorsa benim için basınç kuvveti bir cismin basınç kuvveti üzerine kuvvet etki etmediği müddetçe kendi ağırlığı kadardır. Yani burada ağırlıklar direkt benim basınç kuvvetimdir. O halde burada en büyük ağırlık kime ait? M'ye. O halde ne diyeceğim? FM en büyük. Sonra FK, sonra da FL gelecek diyeceğim arkadaşım. Şimdi başka bir bilgi vereceğim size. Burada vereceğim bilgi şu aslında. Şimdi mesela bir cisminiz var elinizde ama bu cismin ağırlığı ve taban alanı ile ilgili bilginiz yok. Yükseklik verilmiş, öz kütle verilmiş. Ne yapacaksınız? Şimdi arkadaşlar bakın.
Basıncın kuvvet bölü taban alan olduğunu, kuvvetin de adamın ağırlığı olduğunu biliyorum. Şimdi ağırlık dediğim ifade neydi? Mg idi. Peki biz buradaki M ifadesinin ne olduğunu biliyoruz. M ifadesinin ne olduğunu daha önceki bilgilerimizden D çarpı V olduğunu biliyoruz. Hani yoğunluk neydi? D eşittir M bölü V, yani öz kütle eşittir kütle bölü hacimdi. M neydi o zaman? Burada dV'ydi arkadaşlar. M gördüğüm yere dV yazıyorum. Tabi burada V dediğim ifadeyi de bu sefer açıyorum. V dediğim ifade neydi arkadaşlar? Taban alan çarpı yükseklik. Aslında burada da V ifadesi burası. İfadeyi yazdığımda arkadaşlar bakın şuradaki S'lerin sadeleştiğini görüyorum. Ve bunlar sadeleşince basınç ifadesi ne kalıyor burada? HTG kalıyor. Buradaki G dediğim şey yer çekim ivmesi. D dediğim şey yapıldığı maddenin öz kütlesi. H dediğim şey onun yüksekliği. O halde düzgün geometriye sahip, yani tabandan yukarıya düzgün çıkan cisimlerin tabanına yapılan basınç aslında HDG ile de bulunabilir diyoruz. Sevgili fizik canavarları, diyor ki düşey kesitleri verilen diyor cisimlerin içleri doludur. Tamam. Bunlar diyor aynı maddeden yapılmıştır. Tamam. Bunların basınçları nedir? Şimdi bakın. Basınç için aslında bilmeniz gereken şey ağırlıkları bölü taban alanları. Ağırlıkları var mı? Yok. Taban alanları var mı? Yok. O zaman bu soruyu nasıl çözeceksin sen? İşte bu sorudan bahsediyoruz. İşte bu soruyu arkadaşım basınç ifadesi olan HDG ile çözeceksiniz. Yani yoğunluk türünden çözeceksiniz. Şimdi bunlar aynı maddeden yapılmışlar. Öz kütleler aynı. Aynı yerdeler. O zaman yer çekilmesi de aynı. Benim o zaman basınçla yüksekliğimle orantılı, doğru orantılı. En yüksek olan K'nın basıncı en büyük. Pardon, X'in basıncı en büyük. Y ile Z'nin basıncı da birbirine nedir diyeceğim arkadaşım? Eşittir diyeceğim. Şimdi başka bir not verelim burada. O da şu. Şimdi diyelim ki elinizde G ağırlıklı S tabanlı bir cisminiz var. Tamam mı? Şimdi bunun yanına bir G ağırlıklı S tabanlı, yani cismi aynı özdeşlikte, aynı özdeş cisimden bir tane daha koydun. Bir tane daha koydun, bir tane daha koydun. Şimdi ne oldu? Bakın her seferinde ağırlığınız arttı, taban alanınız da arttı. Ağırlık arttı, taban alanı da arttı. Birinci durumda G bölü S idi basıncınız. Son durumda 4G bölü 4S oldu. Bakın buradaki 4'ler birbirini götürünce aslında buradaki ifade yine G bölü S oldu. O halde şunu söylüyoruz. Diyoruz ki özdeş cisimler yan yana dizildiğinde tabana etkiden basınç kuvveti artarken basınç değişmez diyoruz. Tersini düşün. Kesme operasyonu yapalım bu sefer. 3G ağırlıklı 3S tabanlı bir cisminiz var. Şimdi siz bunu getirdiniz. Düşey olarak kestiniz diyelim. Kestiniz mi? Kestiğinizde G'ye 2G parçasını ayırdınız. Burası 3G bölü 3S idi. Bakın şuradaki 3'ler birbirini götürdü. Burası G bölü S. Burada G bölü S. Burada 2'ler giderse burada G bölü S. O zaman demek ki basınç düşey kesinde değişmiyor. Aslında bu da neyin göstergesidir arkadaşlar? Biz basıncı H çarpı D çarpı G ile bulabilirsiniz. Yani yer çekilmesi aynı. Aynı ortamdalar. Öz kütleler aynı çünkü aynı maddeden yapılmışlar. Çünkü aynı maddeden kesilmiş. Bunların H'ları aynı çünkü yükseklikleri aynı. Aynı maddeden kesilmiş. O halde bunların basınçları aynı diyeceksiniz. Yani bunu da bir şekilde ispatlamış oluyoruz işte.
Diyor ki özdeş ve türdeş küplerden yapıştırılmayla oluşturulan cismin yere yaptığı basınç 40, basınç kuvveti 240. Şimdi basınç kuvveti dediğin şey sevgili canavarım neydi? Ağırlıktı. Demek ki bu adamın ağırlığı 240 Newton'muş. Basınç dediğim şey neydi arkadaşlar? Basınç dediğim şey de ağırlık bölü taban alandı. Şimdi diyor ki K ve L küpleri kesilip atıldığında. Arkadaşlar bakın, K ve L küplerini kesip atarsanız aslında burayı düşeyde kesmiş oluyorsunuz. Yani şu parçaları atmanız demek aslında bunu düşeyde kesmeniz demektir. Bir önceki öncülde ne dedim size? Düşeyde kesmeniz basıncınızı değiştirmez. Yani son durumdaki basıncınız, buna biz P2 diyelim. P2 basıncınız hala 40 Pascal'dır. Ama basınç kuvvetiniz ağırlığınızla alakalı. Şimdi 6 parçanın ağırlığı 240 ise her bir parçanın ağırlığı ne kadardır? 40 Newton'dır. Kalan 4 parçanın ağırlığı ne kadardır arkadaşlar? O zaman 160 Newton'dur. O halde basınç kuvveti F2 durumda ne kadar olacaktır? 160 Newton olacaktır diyeceksiniz. Evet sevgili fizik canavarları. Eğer siz kesme operasyonunu düşey değil de çapraz yaparsanız. Şimdi ne yapacaksınız o zaman? Şimdi burada mevzu şu. Şöyle değerlendireceksiniz mevzuyu. Şimdi burada bakın biz yanlardan düşey çıkıyoruz. Yani düzgün bir şekle sahip, düzgün bir geometriye sahip dikkat ederseniz. Şimdi biz eğer kesme operasyonunu çapraz yaparsak, yani düz yapsaydık basınç değişmiyordu. Değil mi? Çapraz yaparsak ne olacak ona bakacağız beraberce. Burada önemli olan mevzu şu arkadaşlar. Aslında bir önceki öncülde şunu göstermek istiyorum size. Bakın. Ağırlık 3G iken taban 3S. Ağırlık G iken S. Yani aslında orantılı azalma oluyor düşey kesme olursa. Ağırlıkla taban alan orantılı. Yalnız buradaki basınca ben P1 desem mesela. P1 diyeyim buraya. Ya da Px demişler zaten. Şimdi burada bakın. Bakın dikkat edin. Adamın tabanı bu kadar. Ağırlığı yukarıya doğru azalıyor. Bakın görüyor musunuz? Ağırlığı azalıyor ama tabanı daha büyük. Yani ben burada basınca aslında F bölü S yazarsam buradaki kesit alanın büyük olduğunu ağırlığa oranla, yani G'ye oranla kesitin daha büyük olduğunu, tabanın daha büyük olduğunu görüyorum. Ama burada ise bakın tabanın ağırlığa göre, bakın ağırlık büyüyor yukarıya doğru. Ağırlığa göre daha küçük olduğunu görüyorum. Yani ben buraya PY desem, buraya PZ desem buradaki duruma göre Z'de basınç artmıştır. Yani burada PZ basıncı PX basıncına göre büyümüştür ama PY'de ise taban daha büyük olduğu için ağırlığa göre o zaman PY'de en küçük olacaktır diyeceksiniz. Şimdi basıncın erime ve donma noktasına olan etkisi nedir diye bakacağız. Şimdi burada aslında iki mesele önemli. Özellikle de su önemli burada. Çünkü donarken hacmi büyüyen sudur. Erirken de hacmi küçülen sudur. Aslında normalde sıcaklığı artan maddelerin hacmi artar. Ama su bu kurala uymuyor. Suyun artı 4 santigrat dereceye kadar ısı ve sıcaklık başlığı altında bunu anlatmıştık zaten. O halde biz aslında iki maddeden bahsedeceğiz. Bunlardan bir tanesi şu. Erime sırasında hacmi artan, erime sırasında hacmi azalan. Erime sırasında hacmi azalan buzdur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu maddeler basıncı artmasıyla, üzerine etkilenen basıncı artmasıyla erimesi kolaylaştırır. Böylece maddenin erime sıcaklığı düşer. Aslında bunu nerede görüyoruz? Şurada. Mesela kışın kar yağdığında karayollarının üzerinden araba geçen karayollarının yol kenarlarına göre kar tutmadığını görüyorsunuz. Neden? Çünkü arabaların üzerinden geçerken yapmış olduğu basınç onun erimesini kolaylaştırıyor. Buraya dikkat edin. Ama erime sırasında hacmi artan maddelerin ise tam tersi olacaktır arkadaşlar. Kaynama noktasında ise arkadaşlar, şimdi kaynama olayı nedir aslında? Sıvının buhar basıncının atmosfer basıncına eşit olmasıdır. Yani dış basınçla iç basıncın birbirini dengelediği anda kaynama gerçekleşecektir. Şimdi düdüklü tencerelerden düşün, üst kapağı kapalı olduğu için düdüklü tencere dışarıya doğru havayı biriktireceği için aslında dış basıncın artmasına neden olacak. Böylelikle normalde 100 santigrat derece kaynayan su 110 ya da 120 santigrat derecede kaynayacak. Böylelikle yemek daha çabuk pişecek. O halde şunu söylüyoruz. Suyun dış basıncının artması sonucunda erime noktası düşer, kaynama noktası yükselir. O halde demek ki basınç hem erime hem de kaynama noktasına nedir? Etkilidir diyeceksiniz. Burası bizim için önemli. Şöyle diyor, diyor ki bir ortamda basıncın artması diyor o ortamdaki maddenin hangilerini değiştirir? Tabi söyledik. Kaynama noktasını değiştirir, donma noktasını değiştirir. Öz ısısını değiştirmez arkadaşlar. Neden değiştirmez? Çünkü öz ısı maddenin cinsiyle alakalı bir büyüklüktür. Dışarıdan etkiyle değil, kendisiyle alakalı bir durum olduğu için öz ısı değişmeyecektir. O zaman cevabınız olacak 1 ve 2 olacaktır. Sevgili fizik canavarları, örneğimizde şöyle diyor. Diyor ki bir ördeğimiz var. Ördeğin ağırlığı 20 Newton'muş. Bir ayağının yere değen yüzeyi de 1 santimetre kareymiş. Ördeğin yere yaptığı basınç kaç paskal'dır diyor. Şimdi ben basıncın ne olduğunu biliyorum. Basınç neydi arkadaşlar? Basınç ifadesi F bölü S'ydi. Şimdi tabana yapılan basınç kuvveti ağırlığı olduğu için 20 Newton'dır. Bölü. Şimdi 1 santimetre kare bir ayağının yüzey alanı. Şimdi benim için santimetre kare önemli değil çünkü Newton bölü metrekaredir Pascal'ın birimi. Bunu metrekareye çevirmeniz lazım. Siz bunu eğer metrekareye çevirirseniz burası ne yapacaktır arkadaşlar? 10 üzeri eksi 4 yapacaktır. 10 üzeri eksi 4 metrekare, yani 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 yapacaktır burası. İki tane ayağı var. Bakın iki tane ayağı var. O halde bunu neyle çarpmanız lazım arkadaşlar bu sefer? 2 ile çarpmanız gerekiyor. Çünkü iki tane ayağı var. Eğer sadeleşme işlemini gerçekleştirecek olursanız ve ifade 10 üzeri eksi 4 10 üzeri 4 olarak yukarıya çıkacağı için sonuçta burası 1 çarpı 10 üzeri 5 olacaktır. Cevabımız diyeceğiz.
Evet sevgili fizik canavarlar, diyor ki şekil 1'deki diyor cismin diyor yatay düzleme yaptığı basınç P'dir. Cismin 3 tanesi konulduğunda tabana yapılan basınç kaç P olur diyor. Şimdi ben buradaki taban alanı A olduğu için ağırlığına G kadar desem. G kadar desem. Burada yapılan basınç ne kadardır? G bölü A kadardır. Şimdi bunların ağırlıkları eğer G, G, G kadarsa tabana yapılan toplam ağırlığı ne kadar bulursunuz o zaman? P2 durumunda, yeni durum için söylüyorum ben size. 3G bulursunuz. Ama taban ne kadar peki? Şu taban ne kadar? 2A kadar. Ben burada G bölü A'nın P olduğunu buldum. Aslında şuradaki G bölü A ifadesi P idi. O zaman burada yeni durumdaki basıncınız olacaktır arkadaşlar. 3 bölü 2 P olacaktır. Bizim için doğru cevaptır. Diyor ki yatay zemin üzerinde duran KVL cisimlerinin diyor 2F ve 6F kuvvetler etki etmektedir. Buna göre bunların yaptığı basınçlar eşit olduğuna göre ağırlıklar oranı nedir diyor. Şimdi bakın bunların basınçları eşitmiş. Şimdi ben şunu yazayım önce size. Şimdi PK basıncı PL basıncına eşitmiş. Tamam, burada sıkıntı yok. Şimdi yalnız basıncı verirken bakın bunun aşağıya doğru bir GK kadar ağırlığı var. Bunun da aşağıya doğru bir GL kadar ağırlığı var. O halde K'nın basıncını yazarken ne yazacağım? 2F artı GK bölü taban alanı A yazacağım. Eşittir diyeceğim. Sağ taraf için 6F çarpı GL bölü 3A diyeceğim. Bakın buradaki A'lar birbirini götürecek arkadaşlar. Ve ben içler dışlar çarpımı yapacak olursam ifade ne olacak? 3 kere 2 6, 6F artı 3GK eşittir 6F artı GL olacak burası. Bakın şuradaki 6F'ler birbirini götürürse 3GK eşittir GL olacağı için GK bölü GL oranı kaç çıkacaktır? 1 bölü 3 çıkacaktır diyoruz. Evet sevgili fizik canavarları, bir videonun daha sonuna geldik. Ümit ediyorum bu video da sizin için faydalı olmuştur. Çevrenizde fizik canavarından bahsetmeyi ve buradan faydalanan sayısını artırmayı lütfen unutmayın. Her zamanki yaptığınız gibi aşağıda tamamen beleş ve ücretsiz olan abone ol tuşuna basmayı, videolarımı beğenerek gelişmeme katkı sağlayacak pozitif yorumlar bırakmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgili fizik canavarlarım.